Merhaba arkadaşlar, ben Burcu.
Merhaba arkadaşlar, ben de Nilay.
Merhaba arkadaşlar, ben de Alonso.
Merhaba Alonso, aramıza hoş geldin, nasılsın?
Teşekkür ederim Nilay, sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz Alonso, tanıştığımıza çok memnun oldum. Bu arada bizi sinemaya getirme teklifin için de çok teşekkür ederiz.
Rica ederim arkadaşlar, bu arada patlamış mısır ve kola seviyor musunuz sormadım ama almış bulundum artık.
Aa, ben çok seviyorum Burcu, sen de seviyorsundur umarım, ama sevmiyorsan ben de yiyebilirim.
Sevmez olur muyum, film izlerken kolaya ve patlamış mısır yemeye bayılırım.
İyi o zaman, bu arada bir sorum olacak, hangi filmi izlemeye geldik, ben dikkat etmedim hiç.
Bilmem, Alonso'ya sormak lazım. Alonso, hangi filme bilet aldın acaba, sürpriz değilse?
Arkadaşlar az sabırlı olun, nasıl olsa birazdan film başlayacak.
Ay çok heyecanlandım, bir an önce başlasın artık.
Alonso, film başlamadan son bir sorum olacak, artık bizimlesin değil mi, ülkene dönmeyeceksin yani?
Şimdilik bir şey demek zor arkadaşlar ama ben burada sizinle kalmak istiyorum.
Ay hadi film başlıyor, lütfen ses yapmayalım, filmi izleyelim.
Açıklayacak zaman yok ama yardımınız gerekiyor.
O kadar hızlı değil.
Buraya fıstık ezmeli ve jöleli sandviçlerin nasıl yapıldığını öğrenmeye geldik ve onu bulmaya kararlıyız.
İkisini birlikte ekmeğe sürüyorsun.